Merhaba, iyi günler. <laughs> Ayasofya yeniden ibadete açıldı 86 yıl sonra ve cuma, cuma namazı kılındı, biraz önce bitti. Cumhurbaşkanı Erdoğan Kur'an okudu, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş kılıç geleneğiyle hutbe okudu ve namaz kılındı. Saat 4'te Kemal Can'la Haftaya Bakış'ta Ayasofya meselesini daha uzun konuşacağız. Ee, ben onun için çok şu anda üzerinde durmak istemiyorum ama bu yap, e, bu yapacağım değerlendirmede de tabii ki ana nokta Ayasofya olacak, en güncel nokta. Erdoğan'ın en büyük stratejik yanılgısı nedir? Belki de Erdoğan'ın en büyük stratejik başarısı nedir sorusuyla e, cevaplanabilecek bir soru. Bunu şu anki kuşaklar çok fazla bilmezler bir tarihsel süreç içerisinde okumakta yarar var. Erdoğan'ın, Recep Tayyip Erdoğan'ın ki kendisi ortaokul yıllarından itibaren Milli Görüş Hareketi içerisinde yer almış bir isim. Daha sonra 12 Eylül'den sonra kapatılan Milli Selamet Partisi yerine kurulan Refah Partisi'nde genç bir isim olarak görev aldı ve İstanbul'da erken denebilecek bir yaşta İstanbul örgütünün başına geçti. Bir Milli Selamet Partisi ve Erbakan geleneğini takipçisi olarak kendisi de İmam Hatip çıkışta olan Erdoğan orada ilk yıllarında Refah Partisi'nin ilk yıllarında MSP'den gördüğü Milli Görüş Hareketi'nin devamını e, icra etti diyelim. Ama belli bir aşamadan sonra Erdoğan Yeni bir yönelime girdi. Tek başına değil. Aslında kendisiyle yaşıt bir takım isimlerle beraber partide var olan genç kuşak diyelim İslamcılar, milli görüşçüler. Bunların önemli bir kısmı serbest meslek sahibi. Mühendis, avukat, doktor gibi. Ama aynı zamanda eli kalem tutan, yazan, çizen insanlar da Refah Partisi'nde yeni bir perspektif taşıdılar. İstanbul bunun merkezi oldu. Aslında bu benzer bir olay dünyanın değişik yerlerindeki İslam hareketlerde de gözüktü. Bu orta sınıfların katılımıyla beraber, daha aktif katılımıyla beraber eğitimli orta sınıfların tüm dünyada İslamcı hareketlerde, İslam hareketlerde bir değişiklik yaşanıyordu ve bunu Türkiye'de Refah Partisi, Refah Partisi'nin de İstanbul Teşkilatı başını çekti. Bunun adı yenilikçilik oldu. Bunu e, yenilikçiliğin karşısında da gelenekçiler. Gelenekçiler, <laughs> yani Erbakan ve yaşta ekibin çizgisini kabaca cami cemaatiyle sınırlı bir siyaset yapma olarak tanımlayabiliriz. Onlar, kendini dindar olarak gören insanların oylarını almak, diğer sağ partilere giden dindar oyları kendilerine çekmek istiyorlardı ve bunun da büyük ölçüde kendilerini yeterli olduğunu düşünüyorlardı. Ama Refah Partisi ve yenilikçiler bunun tek başına yetmeyeceğini, bunun daha geniş kesimlere açılmak gerektiğini düşündüler ve bambaşka bir strateji uyguladılar. Erdoğan'ın en büyük başarısı aslında stratejik başarısı buydu yani kendisi gibi olmayan kesimlere gitmek, onların kapısını çalmak, onları ses, onlara seslenmek ve onlara sorunlarını kendi çözebileceğini iddia etmek. Eskiden Milli Selamet Partisi geleneğinde nasıl olsa bize oy vermezler, nasıl olsa bizden korkuyorlar, bizden çekiniyorlar diye kapıları çalınmayan insanlar Refah Partisi ile beraber, İstanbul örgütünün başlattığı çizgiyle beraber kapıları çalınmaya başlandı. Çok iyi hatırlıyorum. İstanbul'da bekar zamanlarımda, Cihangir'de yaşarken bir arkadaşla ortak bir evimiz vardı. Bir gün kapı çalındı. 89 olması lazım. E, yerel seçimler ve bir kadın ve bir erkek genç e, Refah Partisi adına seçim kampanyası yapıyorlardı. Aday Beyoğlu'nda belediye başkan adayı Recep Tayyip Erdoğan'dı ve propaganda için bir takım broşürler dağıtıyorlardı. Kadın başörtülü değildi. Erkek hiç böyle özel olarak bakıldığı zaman İslamcı denebilecek bir şey yoktu. Giyim kuşamı yoktu. Ve o kişiler pekala CHP adına da ya da o tarihte var olan ANAP, Doğru Yol Partisi adına da gelebilecek kişilerdi ve insan ister istemez şaşırıyordu. Bu adım adım yayıldı. Bu benim orada yaşadığım olayın çok daha ileri noktalarını gördük. Eğlence yerlerine gidildi, e, meyhanelere gidildi, hatta genel evlere gidildi ve o istendi. <laughs> ve bu çizgi Refah Partisi'nin kabuğunu kırmasına ve daha geniş kitlelere Açılmasına yol açtı. bu Diğer partilerin, özellikle merkezde yer alan partilerin gerek merkez sağda gerek merkez solda teker teker ayrı ayrı başarısızlıkları bu çizgiyi güçlendirdi. Yani diğer yerlerden küsen, merkezden küsen seçmen karşısında bir alternatif olarak Refah Partisini yenilikçiler üzerinden gördüler ve adım adım bir oy kayması yaşandı. Bunun en çarpıcı, ilk çarpıcı olayı 1994 yerel seçimleridir. İstanbul ve Ankara'yı Refah Partisi'nin almasıdır. Tabii ki oy oranları %40-50 değildi ama diğer merkez partilerinin bölünmesinden de istifade ederek normal şartlarda Milli Selamet Partisi'nin hayalini bile kuramayacağı oy oranlarıyla başarı kat ettiler. Bu öykü Refah Partisi'nde inişli çıkışlı sürdü. Daha sonra Adalet ve Kalkınma Partisi kurulduktan sonra bu çizgi her şeyin önüne konuldu. Bu çizgi yani kendinden olmayana açılma zaten AK Parti'nin kuruluşunda da Milli Görüş hareketinden olmayan bir takım insanlar partiye katılmak istendi. Katılanlar oldu, son anda vazgeçenler oldu ki son anda vazgeçenlerden birisi Meral Akşener'dir. Ama e, merkez sağdan gelenler oldu ya da o ana kadar siyasete girmemiş olan bir takım isimler geldiler. Daha çok teknik yönleri olan, teknokrat yönleri olan isimler. Ve daha sonra da beklenmedik bir şekilde diğer partilerin hepsinin çökmesiyle beraber tek başına iktidara gelince bu açılma bu açılım başkasına açılma çizgisi devam etti. Değişik vesilelerle devam etti. Bunun bir yolu bazı isimleri partiye katmak oldu. CHP kökenli isimler de geldi, soldan da geldi, Alevi isimler de geldi. Kürt kimliğini gizlemeyen, sahiplenen isimler de geldi. Bunların oranı çok yüksek değildi belki ama vitrinde bunlar yer aldı. Bir de tabii ki kendinden olmayan, kendisine ürktüğü varsayılan kesimlere yönelik bir takım açılımlar yapıldı. Kürt açılımı, Alevi açılımı, Roman açılımı gibi. Bunların hiçbirisi tamamlanamadı ama biliyorsunuz hepsi yarı yolda kaldı. Ama bu açılımlar ve bu arada tabii Avrupa Birliği ile bütünleşme süreci, ABD ile ilişkiler, bütün bunlar yani kendisinden korkan, hatta ilk yıllarda İsrail ile çok iyi ilişkiler, bütün burada temel strateji, kendi tabanının, geleneksel tabanının zaten kendisine bağlı olduğunu varsayıp, kendinden olmayan kesimlere açılma, onları ikna etme. Onlara bir şeyler vaat etme, onlara bir şeyler verme, onlardan bir şeyler alma şeklinde demokrasilerde olması gereken olan bir yolu tercih ettiği Adalet ve Kalkınma Partisi bunun için bir takım kadrolar seferber oldu, çok ciddi direnişlerle karşılaştığı eski sistemin eski sahipleri tarafından ve bunlarla mücadele ederken de. Tabii ki sistemin eski sahiplerine karşı mücadele ederken de kendi tabanının yetmeyeceğini düşünerek buraya kendinden olmayanları da alabildiğine katmaya çalıştı. Kimileri bu yapılanı samimi bularak destekledi. Kimileri çok samimi bulmasa da yine de kötünün iyisi diye destekledi. Kimileri de o desteğini sayesinde kendisinin zaten AKP'ye kendilerinin ya da AKP'ye egemen olacağını düşünerek destekledi. Böyle bir olay oldu ve burada strateji, en temel strateji belli bir tebanın üzerine yükselip buna Tanıl Bora ideolojik omurga diyor. İdeolojik omurgayı muhafaza edip bunun üzerine bir kitle partisi inşa etmekti. Kitle partisi inşa edebilmek için de herkesten oy alabilecek bir parti, herkesten oy almaya elverişli bir söylem, program bununla gitti. Bu arada tabii bunları yapabilmesi için ekonomide işlerin kötü gitmemesi gerekiyordu. Kemal Derviş'ten devralılan ekonomik programa büyük ölçüde sadık kalındı ve batıyla da kavga edilmediği için burada da bir rahatlık oldu. Bir diğer ayağı da tabii ki komşularla sıfır sorun diye bir zaman tanımlanan ve büyük ölçüde başarılı olan dış politika, yani e, diplomasinin öne çıkartıldığı bir dış politika, uzun bir süre Türkiye, Ermenistan dahil bütün komşularıyla çok da kötü olmayan ilişkilerle gitti, sakin bir şekilde gitti. Askeri müdahalelerin ya da askeri tehditlerin çok az olduğu, belki de hiç olmadığı bir şekilde gitti. Yani bir anlamda yurtta sul, canda sul gibi bir perspektifle gitti. Kendinden olmayan, kendisinden yürürken, kendisine şüpheyle bakan kesimlere ne düşünürlerse düşünsünler ben bildiğimi yaparım değil. Bu şüpheleri önemseyerek bu şüpheleri gidermeye yönelik ister samimi bulun ister bulmayın adımlarla gitti Adalet ve Kalkınma Partisi ve başarının sırrı buradaydı. Üst üste gelen seçim galibiyetlerinin sırrı buradaydı. Sistemin eski temsilcilerinin etkisizleştirilmesinde tabii ki Fethullahçıların katkısı, o ittifak çok önemli bir rol oynadı ama yine o dönemde de Fethullahçı ya da AKP'li olmamakla beraber onlara destek veren diğer güçlerin önemi çok belirleyiciydi. Ama artık bunu yok. Bugünkü Ayasofya görüntüleri de bunu gösteriyor. 30 yılı aşkın bir süre sonra Erdoğan başladığı yere geri dönüyor. Kendi tabanına yöneliyor, kendi tabanıyla yetiniyor, kendi tabanını arkasına alarak karşı tarafı ikna etmek değil, karşı tarafa tehdit etmek, karşı tarafın gözünü korkutarak ve tabii ki elindeki devlet imkanlarını, yargı imkanlarını sonuna kadar kullanarak, kendisinden olmayanların alanını, özgürlük alanını iyice daraltarak medyayı ele geçirerek, sosyal medyayı üzerinde çok büyük bir tahakküm kurarak, yeni yasalarla, yeni taslaklarla bunu daha da arttırarak böyle bir çizgiye geldi. Yani karşısındakini, ötekini yok sayan, ötekini dışlayan, ötekiyle sorunu olan. Erdoğan hep şunu söylemiştir, bizim kimsenin yaşam tarzıyla bir sorunumuz yok. Bunu hala söylüyor ama sorunu olduğunu görüyoruz. En son İstanbul Sözleşmesi olayında da bunu görüyoruz. Halbuki İstanbul Sözleşmesi kadının korunmasını temel alan bu sözleşme kendi geleneksel tabanında özellikle kadınlar içerisinde bile bilenler tarafından benimsenmiş bir şey. Bu aslında bu çizginin nasıl kendisine yeni tehlikeler doğurduğunu gösteriyor. Şunun özellikle altını çizmek istiyorum. Kendi tabanı üzerine yükselen bir parti olarak Adalet ve Kalkınma Partisi ne kadar başka kesimlere ulaştıysa onlarını yanına çekebildiyse kendi e, taraftarlarının geleneksel tabanı o kadar daha güçlü onun etrafında kenetlendi. Yani AKP büyüdükçe AKP'ye yeni katılımlar, yeni destekler geldikçe AKP'nin geleneksel olduğunu varsaydığımız taban Erdoğan'a ve AKP yöneticilerine o kadar daha güçlü bir şekilde sarıldı. Yani çok kullanılan bir konsolidasyon sözü var biliyorsunuz. Kutuplaşmada çok kullanılıyor. Kendi tabanını sağlamlaştırmak için ötekine vurma. Bu çok izlenen bir formül ama ben bu formülün kendi gözlemlerime göre yanlış olduğunu düşünüyorum. Erdoğan kendisinden olmayan kesimlerle ne kadar iyi bir diyalog kurabiliyorsa, onları ne kadar kendisini dinler kılıyorsa kendi tabanı da ona o kadar sahip çıkıyor. Onun etrafında konsolide oluyor. Ama ötekiyle kavga eden sürekli bir kışkırtma içerisinde beka söylemiyle sürekli bir bağırış çağırışla giden Erdoğan'ın kendi tabanı bu kutuplaştırıcı politikayla onun etrafında bence çok fazla da konsolide olmuyor. Ona daha fazla sarılmıyor. Bence bu formül çok geçerli bir formül değil. Çünkü tabanının dinamik kesimleri en azından tabii ki tabanın içerisinde çok pür ve tavizsiz İslamcı başkasına hiçbir şekilde önemsemeyen insanlar var. Ama tabanlı içerisinde çok ciddi bir kesimin bir arada yaşama perspektifine sahip olduğunu ve kendi partisinin ya da beğendiği siyasetçinin desteklediği siyasetçinin ne kadar çoğulcu bir perspektife sahip olursa o kadar takdir eden siyasetçiyi kendi siyasetçisini takdir eden kesimin daha ağır bastığı kanısındayım. Dolayısıyla bu İstanbul Sözleşmesi, Ayasofya ve benzeri çıkışların kendi tabanının bir kesimini heyecanlandırdığı muhakkak ama bir başka kesimini de ciddi bir şekilde soruya, sorgulamaya itiyor. Çünkü Türkiye'nin kaderinin barış içerisinde bir arada yaşamak olduğuna inanan, bunu savunan Kesimler bunlar. Bu tür dışarıda zaten çok ciddi bir sorunlar var. Ee, hemen hemen her komşu ülkeyle bir takım meseleler var. Şimdi en son Yunanistan da buna dair oldu. İçeride bu çoğulculuk, sorunları çözme, sorunları olan kesimlerin, sayıca az olan kesimlerin haklarını gözeten, taleplerini gözeten açılımlar yapma politikaları terk edileli. Uzun bir süre oldu. Kürtler, Aleviler, Romanlar vesaire e, uzun bir süre oldu. Üstelik bir de kadınlara yönelik, kadınların kazanımlarını el, ellerinden almaya yönelik adımlar planlanıyor. Burada görüyoruz bir takım heyetler oluşuyor. Bu heyetler Türkiye'de bence AKP tabanının da artık çok fazla önemsemediği adı var kendi yok, çağın dışında kalmış insanlar. Onların hazırladığı raporlarla kadınların kazanımları ellerinden alınmak isteniyor vesaire. Evet, Erdoğan kendinden olmayan kesimlere ister samimi ister değil açılma, onlara seslenme, onları kazanma stratejisini terk ettiği terk ederek ki epey bir zaman olduğunu düşünüyorum bunun için. Bunun miladı gezi olabilir. 2015 Haziran seçimleri olabilir. Milat konusunda farklı görüşler olabilir. En büyük hatasını böyle yaptı. Bu stratejiden vazgeçerek yaptı. Çok büyük bir yanlış yaptı. Bu yanlışın bedelini ödemekle meşgul. Ama aynı şekilde bu yanlışın bedelini tüm Türkiye'ye ödetmekle meşgul. Bu yanlış Aynı şekilde e, kendisinin tabanındaki, etrafındaki kenetlenmeyi bence çok ciddi bir şekilde aşındırıyor. Bakın bugün Ayasofya açıldı, olur olmaz bir takım isimlere davetiye gitti. Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan bunlara davetiye gitmediği söyleniyor ki Ayasofya ve Ahmet Davutoğlu herhalde bugün, Ahmet Davutoğlu eğer o kavgalar vesaireler olmasaydı Erdoğan'ın yanında namazı beraber kılan belki Kur'an'dan bir parçayı da o okuyacak olan kişiydi. Böyle bir olay var Ahmet Davutoğlu'nun Ali Babacan'ın e, kopmuş olmaları tek başına bireysel bir kopuş değil bir kitleyle beraber yaşanan bir kopuş ve devamı gelmeye müsait bir kopuş. Erdoğan bu ötekini yok sayma, ötekini şeytanileştirme politikasını sürdürdüğü müddetçe bu stratejik yanlışta ısrar ettiği müddetçe ki geri dönüşü yok gibi gözüküyor. Kendi tabanında da çok ciddi bir şekilde insanların kendisini terk etmesine yol açacağı benziyor. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.